Ben şimdi sözü İstanbul'un Kurtuluşu hakkında bize sunum yapacak olan emekli amiralimiz Sayın Türker Ertürk'e veriyorum.
Başta hanımefendiler olmak üzere herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Umarım sesim herkese geliyor. Yaşar Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Beni bu ödül törenine davet ettiğim için ve sizler gibi sanatçılara hitap etme şansını bana verdiği için tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bugün aynı zamanda 6 Ekim İstanbul'un Kurtuluşu'nun 92. yıl dönümü. Öncelikle İstanbul'u tekrar bize, Türklere bahşeden, İstanbul'u kurtaran, Kurtuluş Savaşı'na önderlik eden, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarına burada saygı ile, minnetle ve rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Biliyorsunuz, kurtuluşa giden yolda Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti kaybetti. 30 Ekim 1918'de Mondros Mütarekesi imzalandı. İşte bu mütarekeye dayanarak, esasında bu mütarekeyi imzalarken Osmanlı'nın ortadan kaldırılması, Türklerin Anadolu'da küçük bir yere hapsedilmesi ve gerekirse geldikleri yere Orta Asya'ya gönderilmesini bile planlamışlardı. Onun için hemen mütarekeden sonra 6 Kasım'dan itibaren Çanakkale Boğazı istihkamlarını yok etmeye, topları sökmeye başladılar ve 12 Kasım'da Çanakkale Boğazı'nı müttefik donanma geçmeye başladı. 13 Kasım'da İstanbul Boğazı'na geldiler. Nereye? İşte Dolmabahçe'ye, Kız Kulesi önlerine, Üsküdar'a ve şu anda bulunduğumuz Ortaköy önlerinde koca donanma, müttefik donanma demirledi. İlk başta bu donanma 55 parçaydı. Daha sonra 73 parça oldu. Daha sonra 173 parça gemi. Kimlerden müteşekkil? İngilizlerden, Fransızlardan, İtalyanlardan ve Yunanlardan. İşin acıklı tarafı dün imparatorluktan ayrılan Yunanlı Aferov zırhlısıyla Boğaz'ın önlerinde demirlemişti. Toplarını şehre çevirmişti. O bayrak Burada yaşayan, İstanbul'da yaşayan Türkleri hüzünlü bir havaya sokuyordu. Bakın biz 29 Mayıs 1453'te İstanbul'u hakim olduk ama esasında bu tarih bile biraz aldatıcıdır. 1453'te 29 Mayıs'ta biz İstanbul'un Surlar içi denen eski şehrini ele geçirmiştik. Bakın bugün şu anda Ortaköy'deyiz. 29 Mayıs'tan önce Türkler Ortaköy'de vardı. Hatta size şöyle söyleyeyim, İstanbul'dan çok uzakta, batıda, nerede? Üsküp'te, Kalkandelen'de, Makedonya'da Osmanlı 50 senedir vardı. İstanbul'un da her tarafına hakimdi. Artık sadece bir sur içi kalmıştı. 29 Mayıs'ta bu sur içi de düştü. Bütün İstanbul bizim oldu. 465 yıl sonra tekrar tekrar İstanbul bizim elimizden çıkmak üzereydi. Şimdi İstanbul'u işgal ettiler. İstanbul'da yaklaşık 5 yıl kaldılar. Bakın donanma burada zırhlılar çıkardı, tanklar çıkardı, deniz piyadeleri çıkardı. Hemen hemen bütün şehri bir şekilde işgal ettiler. Resmi binalara girdiler. İşte bugün İstanbul Üniversitesi olan Harbiye Nezaretine girdiler. Kasımpaşa'da bugün Kuzey Deniz Saha Komutanlığı'nın bulunduğu yerde Bahriye Nezareti vardı. Buraya girdiler. Bir tek nereye girmediler biliyor musunuz? Saraya girmediler. Vahdettin'i esir almadılar. Görünüşte almadılar. Şimdi 5 yıl boyunca İstanbul'da neler olmadı ki? Bu şehir ihaneti gördü, bu şehir kahramanlıkları gördü, bu şehir her şeyi gördü 5 yıl içinde. Bakın ihanetin başında Padişah Vahdettin gelir. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir imparatorluğun, bir devletin başkentini işgal ediyorlar. Bu ülkenin milli birliğini temsil eden kim? Padişah işgal kuvvetlerine teslim oluyor. Bakın bir yüzyıl önce Napolyon Moskova'yı işgal ettiğinde Çar teslim olmuyor. Moskova'nın dışına çıkıyor. Hatta Napolyon'un gözü kesse, ilerlemeye devam etse daha doğuya çekilecek. Çünkü eğer bir ülkede milli birliği temsil eden eğer kralsa, padişahsa, cumhurbaşkanıysa o teslim olursa halk teslim olur ve direnme gücünü kaybeder. Bakın yine aynı şekilde Atatürk mücadelenin zorlu safhalarında biliyorsunuz Gerekirse Ankara'yı boşaltmaya karar veriyor. Daha doğuya çekilmeyi teklif ediyor. Nereye? Kayseri'ye. Peki Kayseri'de alınırsa Atatürk nereye çekilecek? Daha doğuya çekilecek. Hatta bunu söylüyor. Teslim olmak yok, mücadeleyi bırakmak yok. Hatta gerekirse diyorlar ki Anadolu'da çekilecek yer kalmazsa Orta Asya'ya çekiliriz, toparlanırız, tekrar saldırırız ve Anadolu'yu geri alırız diyor. Ama Padişah Vahdettin ihanetin başı, sadece saltanatını kaybetmemek için teslim olmayı göze alıyor ve İstanbul'da kalıyor. Bakın bu süre içinde İstanbul ne dedik? İhaneti görüyor. İşte başta padişahtan görüyor. Hatta ilerleyen safhalarda İzmir işgalinden bir ay önce bir nasihat ekibi, yani bugünkü anlamda bir akiller ekibini nereye gönderiyorlar biliyor musunuz? Anadolu'ya gönderiyorlar. Niçin? Bu işgalin çok kötü bir şey olmadığını ve yaklaşmakta olan İzmir işgalinin esasında Osmanlı'nın sonu olmadığını, payitahtın İstanbul'da kalacağını anlatmaya, insanları ikna etmeye, tepki göstermemelerini sağlamak için yapıyorlar. Aynı ne gibi? Şu anda bu 13 yılda, bu berbat 13 yılda, bu ülkeyi felakete sürükleyen 13 yılda yaşadıklarımız gibi akillerle açılımların iyi bir şey olduğunu takdim etmek istiyorlar. Halbuki açılımların bizde olduğunu biliyoruz. Emperyalizm tarafından bize dikte ettirilmiş bu ülkeyi bölmeye, parçalamaya yönelik planlar. Aynı ne gibi? 100 yıl önceki gibi. Bakın yine bu süre içinde Şehzadebaşı Karakolu basılıyor. 61 vatan evladı yataklarında öldürülüyor. İhanet var. Bazı kalemler kendini satıyor. Kim gibi? Ali Kemal gibi. Bazı kadınlar generallerin ve amirallerin koyunlarına giriyorlar, dans ediyorlar, bu ülkeyi satıyorlar. Şimdi kendinizi o yıllara bir getirin. İstanbul'dasınız, İstanbul'da yaşıyorsunuz. Evet, İstanbul işgal edilmiş ama iyi kötü bir yaşam devam ediyor. Bir maaş alıyorsunuz, evlisiniz, çocuklarınız var. Anadolu'da da bir Sarı Paşa var. Ülkenin işgal edildiğini savunuyor. Felakete gittiğimizi söylüyor. Direnmek için sizi Anadolu'ya davet ediyor. Gider misiniz? Ha? Gider misiniz? İstanbul'u terk edip, Üsküdar'ı terk edip, Ortaköy'ü terk edip, çoluğunuzu çocuğunuzu terk edip Anadolu'ya, bir bilinmezler diyarına Sarı Paşa'nın peşine gider misiniz?
Sevgili dostlar, çok zorlu bir mücadeleden sonra bu Anadolu, bu İstanbul kurtuldu. Bakın yine bu işgal sırasında kahraman Alemdar, Alemdar Destanı'nı bilenler biliyor. Vaktimiz yeterli olmadığı için burada anlatacak durumum yok. Yine bu boğazın sularından, bu 167 parça geminin arasından ne yapıyorlar? Kaçırıyorlar. Önce Karadeniz'e, daha sonra Trabzon'a getiriyorlar ve bizim kuzey lojistiğimizi Rusya'dan, yani Sovyetler Birliği'nden silah ve cephaneye getiriyorlar ve aynı zamanda oradaki çetelere karşı, hangi çetelere karşı? Ermeni ve Rum çetelerine karşı çok başarılı mücadeleler veriyor. Aynı zamanda işgal kuvvetleri subayları, işgal kuvvetlerinin generalleri, amiralleri, siyasetçileri bu ülkede yaşayan vatanperverleri ne yapıyorlar? Horluyorlar ve aşağılıyorlar. İşte bu süre içinde takriben mütarekeden 2 hafta sonra Mustafa Kemal biliyorsunuz İstanbul'a geliyor. Boğazın sularına bakıyor. Diyor ki geldikleri gibi giderler diyor. Ama sadece slogansal, insanlara hoş görülebilmek için söylenen bir söz değil bu. Bu sözlerin arkasını dolduruyor. 6 ay burada çalışıyor. Ondan sonra 16 Mayıs'ta Bandırma'yla yola çıkıyor. Bandırma'da 48 kişi var. 19 Mayıs'ta nereye çıkıyorlar? Samsun'a çıkıyorlar. Mücadele ateşini, esasında çoban ateşleri Anadolu'da yakılmış ama bunlar bölük pörçük, bir eşgüdüme, bir koordinasyona, bir liderliğe, bir önderliğe ihtiyaç var. Atatürk bunu yapıyor, önderlik ediyor ve en sonunda biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nı başarıyla bitiriyoruz. Denize döküyoruz kimleri? Emperyalizmin uşaklarını. Daha sonra uzun bir Lozan süreci var. Ondan sonra da 6 Ekim'de İstanbul kurtuluyor. 29 Ekim'de de Cumhuriyet ilan ediliyor. Şimdi Kurtuluş Savaşı için çok şey söylenebilir ama benim ve tarihçilerin görüşü şu: dünyanın en haklı, en çılgın, en ahlaklı, en kutsal savaşı bu. Tarih bundan daha kutsalını, bundan daha çılgınını, bundan daha ahlaklısını ve haklısını emin olun, emin olun yazmamış. Mehmet Akif Ersoy'un biliyorsunuz bir dizeleri var. Diyor ki, Çanakkale için söylüyor bunu.
Bedrin diyor aslanları ancak bu kadar şanlıydı diyor. Kim için söylüyor? Çanakkale'de savaşan Türk askeri için, Anafartalar'da savaşan, Conk Bayırı'nda savaşan aslanlar için söylüyor bunu. İşte o aslanlar Atatürk'ün önderliğinde Anadolu'da yine bir destan yazıyorlar. Bedrin aslanlarından ne kadar daha şanlı olduklarını gösteriyorlar ve Kurtuluş Savaşı'nı biz kazanıyoruz ve Cumhuriyetimizi kuruyoruz. Bakın Hasan İzzettin Dinamo ne diyor Kurtuluş Savaşı için? Kutsal isyan diyor. Peki Turgut Özakman ne diyor? Çılgın Türkler diyor. Gerçekten 7 düvele karşı 167 parça donanması olan İstanbul'u işgal etmiş, kalbine girmiş, bütün binalarını, bütün tersaneleri geçirmiş bir düşmana karşı bu meydan okuyuşu gösterebilmek için çılgın olmak lazım. Peki bunlar Türkler. Peki yabancılar takdir etmiyor mu? Bakın Churchill ne diyor biliyor musunuz? Bunu House of Parliament'te, yani İngiltere Birleşik Krallık Parlamentosu'nda söylüyor. Diyor ki yüzyıllar nadiren dahi insanlar yetiştirir. Ne yazık ki diyor bu bizim karşımıza geldi ve biz de diyor savaşı kaybettik. Şimdi gerçekten bu savaşı zor şartlarda kazanan, yaşamlarını ortaya koyan, başta gazi olmak üzere tekrar hepsini saygıyla, minnetle ve rahmetle anıyoruz. Benim çok sevdiğim bir söz var. Denizci olduğum için de söz biraz denizcilik içeriyor. Şöyle söz, tarihini bilmeyen milletler pusulasız gemi gibidir, sığınacak liman bulamazlar. Gerçekten hele bu coğrafyada yaşıyorsanız, tarihini bilmiyorsanız, bir de şöyle söyleyeyim, bu coğrafyada ya da yaşamanın maliyeti var. Bu maliyeti, bu faturayı ödeyemeyenler defolur gider. Çok zor bir coğrafya, çok kıymetli bir coğrafya. Bakın İstanbul diyoruz, Avrupa kentlerini çoğunuz görmüşsünüzdür. Ben de göremeyeceği hemen hemen görmediğim kalmadı. Böyle bir kent yok. 8 tarafı, bakın 8 tarafı neyle çevrili? Denizle çevrili. Avrupa başkentlerinin çoğunu gezin. İşte ortasından bir tane nehir geçer. Ortada da bir şey yoktur. Paris, Paris derler. Attila İlhan'ın bir sözü geldi aklıma. Diyor ki bu Fransızların diyor demokrasileri diyor şarapları gibidir diyor. Anlatıldığı kadar iyi değildir diyor. Gerçekten Paris'te öyle güzel bir şehir İstanbul'la kıyaslanınca asla değil. Bakın demin ne dedim? Aşağılamalar dedim. Evet, Fransız general, yani Fransızları temsil eden bir generalimiz var. Kim bu? Frans Despre. Aşağılamanın en had safhasını uyguluyor. Galata'dan atına biniyor.
Beyoğlu biliyorsunuz Fransız sefareti şu anda konsolosluk olan Taksim'e çıkarken İstiklal Caddesi'nde soldadır. Bütün İstiklal Caddesi'ni at üzerinde geçiyor. Hatta Ermenilerin İstiklal Caddesi üzerine serdiği Türk bayrağının üzerine basarak geçiyor. Kime gönderme yapıyor? Fatih'e. Çünkü biliyorsunuz İstanbul'u Fatih aldığında 29 Mayıs'ta bir beyaz at üzerinde giriyor şehre. Bakın kaç yıl sonra Fransız general tarihe bir gönderme yapıyor. Sadece o mu yapıyor? Bakın yine İngiliz general var, Allenby. Allenby de aynı Fatih'in tavrıyla at üzerinde, beyaz bir at üzerinde İstanbul sokaklarında seyreden Türkleri aşağılayıcı bir şekilde geçişler yapıyor. Bakın her iki general de, Fransızlar da, İngilizler de tarihe gönderme yapıyor. Bir de bu Allenby herhangi bir general de değil. Bakın aynı Allenby 11 Aralık 1917'de, yani biz biliyorsunuz Kudüs'ten 9 Aralık'ta çekiliyoruz. 2 gün sonra Allenby İngiliz kuvvetleri nereye giriyor? Kudüs'e giriyor. Kudüs'te Selahaddin Eyyubi'nin türbesine geliyor. Türbesindeki Selahaddin Eyyubi'nin sandukasına tekme atıyor, tekme. Diyor ki Eyyubi kalk, yine biz geldik diyor. Bakın 728 yıl sonra, 728 yıl sonra Allenby geliyor, Eyyubi'nin nesine vuruyor? Sandukasına vuruyor. Kalk diyor Eyyubi, biz geldik diyor. Niçin bunu söylüyor? Çünkü biliyorsunuz 1. Haçlı Seferi sonunda 1099'da Kudüs Krallığı kurulur. Kudüs Krallığı 88 yıl yaşar. 88 yıl sonunda Selahaddin Eyyubi Kudüs Krallığı'nı ortadan kaldırır. Hatta bunun için bir Haçlı Seferi daha yapılır. Üçüncü Haçlı Seferi. Haçlı Seferi'nin başında kim var? Bizim Türkiye'de bilinen adıyla Aslan Yürekli Richard. Richard gelir, Kudüs Krallığı'nı kurtarmak, Selahaddin Eyyubi'yi yenmek için, ama yenemez, yine başarısız olur, memleketine dönmek zorunda kalır. Bakın Allenby esasında kime atıf yapıyor? Hem tarihe hem de Richard'a atıf yapıyor. Diyor ki 728 yıl sonra kalk diyor Eyyubi, yine biz geldik diyor. Bakın tarih bilinci yoksa, nereden geldiğinizi, nereye doğru gittiğinizi eğer bilmiyorsanız Eğer kıymetli topraklarda da yaşıyorsanız sizi oradan def ederler. Bakın yine ne dedik? 30 Ekim 1918 Mondros Mütarekesi. Mütarekeyi İngilizler hangi zırhlıda imzalatıyorlar Türklere? Agamemnon zırhlısında. Hatta orada imzalayanın kim olmasında çok diretiyorlar, istiyorlar. Gerçi iyi de İngilizce biliyor. Hamidiye kahramanı Rauf Orbay. Niçin Rauf Orbay'ı istiyorlar? Çünkü yine biliyorlar ki bu Türkler durmaz. Türkler tekrar direnebilir. Eğer biliyorsunuz böyle dirençlerde önderlik yapacak insanlar önemli. Çünkü önderlik yapacak insanın marka değeri olması lazım. Kimin marka değeri var Osmanlı toplumunda, Türk toplumunda? Rauf Orbay'ın. Rauf Orbay'ın o mütarekeyi imzalatmakla gururunu kırıyorlar, kredibilitesini yok ediyorlar. Böyle bir önderlik yapmasın diye. Bakın Atatürk çok önemli. Niçin Atatürk çok önemli? Atatürk Anafartalar kahramanı. Atatürk Osmanlı'nın hiçbir savaşta yenilmemiş bir iki generalinden birisi. Başka bir general, başka birisi, başka bir siyaset adamı böyle bir savaşa önderlik edebilir miydi? Yapamazdı. Yapabileceklerden birisi kimdi? Rauf Orbay. Rauf Orbay'ı nerede yok ediyorlar? Mondros'ta. Bakın tekrar zırhlıya geliyorum. Agamemnon zırhlısında. Agamemnon zırhlısı kim? Agamemnon kim? Aka ordularının başkomutanı. Bakın Aka orduları kim? Truva Savaşı'ndan biliyorsunuz. Yunan orduları. Aka orduları dediğimiz şey Yunan orduları. Yunan orduları Doğu'nun zenginliklerini yok etmek için, Doğu'nun zenginliklerine el koymak için nereye geliyorlar? Truva'ya geliyorlar. Agamemnon ne yapıyor? Orayı tarumar ediyor, yeniyor, he? Bütün zenginliklere el koyuyor ve gidiyor. Agamemnon'a kim yanıt veriyor? Fatih Sultan Mehmet. Fatih Sultan Mehmet biliyorsunuz Trabzon seferini yaptıktan sonra geliyor Çanakkale'ye. Atını da sürüyor Truva'ya doğru. Diyor ki Hektor'un öcünü aldım. Çünkü Aka ordularına karşı mücadele eden kim? Orada Hektor. Fatih tarih bilinci var. 1453, milattan önce 1200 olduğuna göre 2600 yıl önce ne olduğunu biliyor ve ona karşı öcünü aldım diyor. Bakın Fatih'ten öc alabilmek için Osmanlı'ya, yani Doğu'nun en büyük gücüne nerede baş eğdiriyorlar? Agamemnon'da. Diyorlar ki biz de sizin öcünüzü aldık.
Peki Atatürk bırakır mı bunu? Atatürk Cumhuriyeti ilan edildikten sonra, yani İstanbul kurtulduktan, Kurtuluş Savaşı başarıya eriştikten sonra diyor ki Hektor'un öcünü aldım diyor. Bugün ne yazık ki tarih bilinci olmayan, nereden geldiğimizi, nereye gittiğimizi bilmeyen bir iktidar tarafından yönetiliyoruz. Ve tabii ki bu akşam moralinizi bozmak istemem. Çünkü yaşamda her zaman umut vardır. Bir tek umut ne zaman biter? Yaşam bitince biter. Umudumuzu tüketmiyoruz, mücadele ediyoruz. Ama size şöyle söyleyeyim. Bugünkü şartlar 19 Mayıs 1919'daki şartlardan daha kötü. Çünkü bakın demin ne dedim? İstanbul 5 yıl işgal altında. İşgal edilen ülkede devriye gezen yabancı subaylar var. Horlanan halk var. Bugün Türkiye, bugün İstanbul yine işgal edilmiş ama görünürde Türk bayrakları dalgalanıyor. Görünürde vardiya gezen, devriye gezen yabancı işgal subayları yok. Ama ne yazık ki ülkemiz işgal altında. Ülkemiz her geçen gün Orta Çağ karanlığına doğru sürükleniyor. Her geçen gün Orta Doğu'nun bataklığına batmış durumdayız. Bu durumdan bir çıkış yolu bulmamız lazım. Bu çıkış yolu kısa zamanda bulunacak gibi değil. Ama size şöyle söyleyeyim, yapılması gerekenlerden ilk şey, ilk gerek şart ne biliyor musunuz? AKP'nin derhal ve ivedi olarak iktidardan uzaklaştırılmasıdır. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Biz Sayın Paşa'ma çok teşekkür ediyorum. Kendisi aynı zamanda yazarımız, en disiplinli yazarımız diyelim. Saatinde dakik makalesi gelir, biz koyarız. Kendisine bu teklifimizi kabul ettiği için, bu güzel sunumdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bir plaketimiz var. Önder Çelik geldi mi? Geldi.
Bir binaya da alabiliriz, acelesi yok.